Kemal ne oldu? Çok acil konuşmamız lazım dedin. Hemen çıkıp geldim. Söyle ne oldu?
Şimdi dün biz dağıldık ya, işte ben eve geldim. Sonra bizim ülkenin uzay merkezi açılmış. İşte onun müdürü geldi. Dedi ülkemiz şu an astronot bakımından yetersiz. İşte siz daha önce bu deneyimi yaşadınız.
Sonra?
Sonra dedi bu merkezi açtık açmasına ama böyle giderse birkaç yıl kapalı kalacak. Onun için acaba siz ülkeniz için tekrar uzaya gider misiniz? Ben kabul ederim ama diğer arkadaşlarımı sormam lazım dedim. Ne diyorsun Recep? Uzun süre sonra yeni bir maceraya var mısın?
Kemal, ben artık uzayla falan uğraşmak istemiyorum. Hayatımın bir kısmını artık rahat ve sakin yaşamak istiyorum. Onun için bu güzel teklifini maalesef geri çevirmek zorundayım.
Recep biraz düşün. Bak bu Türkiye için çok önemli. Hem uzaya ilk kez belki ülkemiz adına biz çıkarız. İleride derslerde bizi anlatırlar. Yani bunu yaparsak insanlara ilham da oluruz. Biz örnek alıp daha büyük işler yaparlar.
Bunlar güzel şeyler tabii ama cidden uzaydan sıkıldım Kemal. Hep korkuyla gidip geldik. Sen Ayça'ya sor. Belki o kabul eder. Beraber gidersiniz.
Peki Recep sen bilirsin. Zaten Ayça'yı çağırmıştım. Yoldadır gelir birazdan. Ama ben hazırım. Ayça da oyuna verirse beraber gideriz. Sen de burada oturmaya devam edersin.
Neyse Kemal, ben kalkayım. Siz bu işleri halledin, sonra konuşuruz.
Patron ne oldu? Astronotlar seni aradı mı?
Yok, daha aramadılar. Ama yarına kadar haber vermezlerse ben gidip soracağım. Ama pek olumlu bir cevap çıkacağını sanmıyorum.
Ya patron neden negatifsin? Biraz pozitif ol yahu. Hep negatif negatif nereye kadar? Biraz doğaya çık, çıplak ayakla toprakta gez. Toprak sendeki negatifliği çeksin.
Kartal Bey, bana alttan alttan laf mı sokuyorsunuz? Yoksa ben mi yanlış anlıyorum?
Ne lafı patron? Ben sadece sana tavsiyede bulundum. Vallahi çok işe yarıyor. Bizim köyde insanlar sinirlenince hep çıplak ayakla toprakta gezerdi.
Sen bana sinirli mi diyorsun yani? Kartal lütfen sus. Yoksa ben seni bir döverim, bir daha konuşamazsın.
Ama patron sen de her şeyi üstüne almıyorsun. Ben seni sevdiğim için sana güzel tavsiyelerde bulunuyorum.
Aslında Kartalcığım, seni uzaya gönderebiliriz, biliyor musun?
Nasıl patron? Dün gidemezsin diyordun, şimdi gönderebiliriz diyorsun. Ben hiçbir şey anlamadım.
Seni uzaya göndereceğiz. Orada birkaç uzaylı tespit ettik. Onlarla iletişime geçeceksin, tamam mı?
Ne uzaylı mı? Patron sen ciddi misin?
Evet, hem de çok. Tamam neyse, bu işi de çözdük. Astronota da gerek kalmadı. Seni uzaya göndereceğiz Kartal.
Yok patron, yok kalsın. Ben vazgeçtim. Uzaylılarla uğraşamam. Korkarım.
İşte böyle korkarsın. Sus, bir daha konuşma, tamam mı?
Bu arada patron biz nereye gidiyoruz?
Ne bileyim, süreçte gezelim biraz. Ayşe hoş geldin. Nasılsın bakalım?
İyiyim de ben dün sizi bir saat bekledim. Nerede kaldınız? Ağaç oldum ya.
Onu bir de sen bize sorsana Ayça. Biz seni yarım saat bir saat bekledik. Gelmeyince bize kalkalım dedik.
He, ben de sizi bekledim dedim, ben mi erken geldim acaba? Bir saat bekledim sonra çıktım.
Erken mi geldin? Ayça biz çıktığımızda saat artık 4 oluyordu. Hiç düşünmedin mi bunlar nerede olabilir?
Ne bileyim, alışverişe dalmışım demek ki. O arada zamanın nasıl aktığını fark etmemişim.
Neyse konumuz bu değil Ayça. Ben seni başka bir şey için çağırdım.
Neymiş? Söyle bakalım.
Şimdi bizim ülkenin uzay merkezi açılmış. Ve işte onun müdürü geldi. Dedi bizim ülkemiz şu an astronot yetiştirme konusunda yetersiz. Siz yurt dışında görev yaptınız. Acaba ülkemiz için tekrar uzaya gider misiniz? Ben de kabul ettim. Fakat arkadaşlarıma da sormam lazım dedim. Ben şu anda buna evet diyorum Ayça. Sen de bu iş için evet diyor musun?
He, yani evet dersek biz tekrar uzaya mı gideceğiz?
Evet aynen Ayça. Hem ülkemizdeki gençlere örnek olmuş oluruz.
Bak, işte bu çok güzel olur. Tamam Kemal, ben de kabul ediyorum. Zaten uzayda görev yapmayı özlemiştim.
Oh be ben de özledim. Biraz eski günlere dönelim ya.
Recep mi dedi Kemal? O da geliyor mu?
Senden önce o buradaydı. Ne yaptıysan kabul etmedi. Onun için ben ve sen uzaya gideceğiz.
Kötü oldu ya. O da gelseydi yine eski ekip tam kadro giderdik.
Evet ben de isterdim. Ama ne yapalım uzaydan sıkılmış. Artık rahat bir hayat yaşamak istiyormuş. Bize de saygı duymak düşer.
Haklısın Kemal. Zorlamayalım. İçinde olsaydı kabul ederdi zaten. Demek ki gerçekten de bu işten soğumuş artık.
Acaba ben bir hata mı yaptım? Bu işi kabul mü etmeliydim yoksa? Ama ne yapayım? Sıkıldım artık uzaydan falan. Artık bu işlerle uğraşmak istemiyorum. Ama bir yandan da Kemal ülkemiz dedi. Gençlere örnek olmalıyız dedi. Bir yandan da haklı. Recep, kabul mü edelim ne dersin? Hem şu an Ayça da kabul etmiştir. O da Kemal gibi özlüyordu. Et be, ne olacak? Hem arkadaşlarına yeniden maceralara açılırsın. Hem de ülken için faydalı bir iş yaparsın. Tamam, hemen Kemal'in yanına gitmeliyim. Bu işi ben de kabul ediyorum. Ben de varım diyeceğim.
Oo Kemal Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burası ne güzel olmuş ya. Bu yandaki makine ne işe yarıyor?
O ışınlamayla ilgili bir makine. İçine bir şey koyuyoruz, başka bir yere ışınlıyoruz.
Burası uzaydan daha fazlası olmuş Ender Bey. Siz ışınlamayla falanla uğraşıyorsunuz. Helal olsun.
Dedik bari bir işe giriyoruz, en iyisini yapalım. Karar verdiniz mi Kemal Bey? Uzaya gidecek misiniz?
Aslında şöyle Ender Bey. Ben ve Ayça isimdeki arkadaşımı kabul ediyoruz. Ama diğer arkadaşımız yani...
Ben de varım, ben de varım.
Recep, senin burada ne işin var?
Uzaya gitmeyecek miyiz Kemal? Nasıl gideceğiz? Ne zaman gideceğiz?
Allah'ım sana şükürler olsun. Sonunda be. Hepinize çok teşekkür ederim. Bizi kırmadınız.
Kırmak mı? Olur mu Ender Bey? Sonuçta her şey ülkemiz, Türkiye için yapıyoruz.
Şimdi hazırlıklara başlayacağız. Uçuşa yakın size haber vereceğiz. Oh be, sonunda be. Neyse ben şu ayarlamaları başlatayım. Siz de hazır bir şekilde bekleyin canlarım.
Tamam Ender Bey.
Recep, sen ne yaptın öyle ya?
Sen demedin mi Kemal? Ülkemiz için yapacağız. Böyle bir olayda ben nasıl geride durabilirim ki?
Vallahi helal olsun sana Recep. Sen öyle konuşunca kabul etmezsin sanmıştım. Biz de Ayça'yla üzülmüştük. Çünkü üçümüz ekiptik ya. İki kişi gideceğimiz için üzülmüştük. Ama şimdi yine üç kişi olduk.
Tabii ki ekipçe gideceğiz Kemal. Uzaylar bizimdir. Uzayı fethetmeye gideceğiz.
Aferin sana Recep, aferin. Hemen Ayça'ya haber verelim. Eski günlere tekrar döneceğiz be.